Ama alalım lütfen.
Efendim.
Sen ne yapıyorsun?
Kahvaltı.
Kahvaltı.
Motor çıkarlar.
Al bakalım zeytin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Dokun be.
Sıcak benimki
Olmuş biraz. Bilmiyorum. Gel. Gel.
Biraz aksa da.
Çadır olur. Karavanı da yıkayacağım, arabayı da. Baba köpek var. Tavuk yap. Açıyorlar.
Bas.
Suyu.
O gösterdiğin şey. Gel şimdi sana sildireyim.
Bırakma.
Hı.
Uyumuyor.
Gel bu tarafı da sana sildireyim.
Ben ne dedim?
Annem geliyor.
Ay. Hadi ama.
Evet, olur. Karavanı düzleştirseydim keşke. Tam düz değil de neyse.
Hadi sen önce toplayalım. Al ya. Aa, çiçek.
Yok sonunda. Dur lan sakallı. Hadi. Dur. Niye kim saklanıyoruz baba?
Hangisini sor?
Bunların ikisi.
Hangi sensin? Nerede yatıyor? Yok mu?
Hayır, hayır, hayır.
Ne ya?
Yok. Kahve yok.
Evet.
Cipsini açtım gel. Bu itfaiyeci sen diye.
Bir daha söyle.
İtfaiyeci yaptım diye.
Gel. Tamam gel.
Bundan değil. Başlasın yapalım.
Hı.
İpten var mı?
Yok, onlardan yok oğlum.
Şunlardan.
Bak gördün mü nasıl?
Bunları yapalım.
Adamlar
Bunu açalım. Şemsiye varmış.
Legolarımıza yapmadık. Güzel yaptık. Bakalım.
Çok.
Tamam, önemli değil.
Hayır, ondan değil bu. Yemeyecektim.
Tamam, başka şey yok.
Oğlum buraya gel.
Yanımıza karavan kurulmuş ya.
Karanlık ya, görünmez. Bak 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 bak. Bunu da yaptım. Bu mesela.
Evet. Tamam.
Bu mesela bu.
Bu.
İşte.
Onu şekli bu.
Keçi. Şunu.
Sen bana bak. Bunu kaldırdım.
Hı hı.
Şimdi bu sayfayı
Evet. Buraya koymak lazım. Ne dersin?
Evet.
Tamam. Gel. Hangisi? Bunlardan hangisi?
Yap bu.
Evet, yapboz bu. Hı. Burası nere?
Hayır. Hadi karıştırıyoruz.
Hadi biraz.
Gördün mü? Nerede?
Gördüm gördüm.
İki tane var bak.
İşte onun yanına gidelim mi?
Uçakla mı? Uçağın yanına mı? Nasıl gideceğiz?
Gideriz.
Nasıl gideceğiz?
Geldim ikisini de.
Gördün mü?
Evet. Bir de orada var, bir de orada.
Evet.
Bir de üst, bir de alt.
Evet. Biri üstten biri alttan gidiyor.
Evet. Niye öyle gidiyorlar?
Farklı yerlere gidiyorlar.
Onların içinde astronot baba onlar evet astronot yani.
Gördün mü adamı? Geldi.
Şeyler Kanka, hadi bakalım şimdi kaldırıyoruz.
Hayır, hayır.
Ama olmaz. Kahvaltı yaparken olmaz. Tamam mı? Hadi bismillah. Ben sana zeytin vereyim mi?
Hayır.
Oğlum ye ama zeytin çok güzel.
Domates.
Domates vereyim. Oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok herhalde ama bakayım. Yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aslanım benim.
Anneciğim, çekme beni. Oraya. Beni istiyorsun. Bundan istiyor. Diyorum bu suyda. Bunları almamız gerekiyor. Ama alalım, alalım hadi. Hadi ne? Bu süt. İşte. Ama almadım bir tane. O zaman ona bırak bir tane. Ama kahve. Bundan iki tane alalım. Anne, şunu alalım mı?